Burası niye bu kadar sıcak?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yani yarınki maçla ilgili konuşacak olacaksak, yarın çok önemli bir maç çıkacağız. Avrupa arasında ülkemizi temsil etmek çok önemli. Hem içeride oynadığımız Kiev maçı hem de deplasmanda oynadığımız Fransa maçlarında iyi bir görüntü sergiledik. Yarın da AEK karşısında iyi bir görüntü sergileyerek galibiyet almak istiyoruz. Bir nebze daha ülke puanına katkı sağlamak istiyoruz.
Sorular Süleyman Bey.
Ya bu seneki performansım aslında tek başıma sorumlu olduğum bir süreç değil. Çok çalışıyorum. Jesus hocam ve yardımcıları başta olmak üzere mental çalışmalar yaptığımda bir ekibim var. Bu yaz açıkçası sadece 3 günlük bir tatil yaptım. İyi bir hazırlık dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. Daha yolun başındayım, bunun farkındayım. Gelişime açık olduğumu düşünüyorum ve gelişmem gereken mevzuların, konuların olduğunu biliyorum ve bunlara mesai harcıyorum. Daha yolun başındayım. Çok çalışmam gerekiyor. Futbolda her zaman çok güçlü olmalısınız. Şu an her şey bizim için iyi gidiyor. Takım arkadaşlarımız ve biz iyi götürüyoruz. Umarım sezon sonu finalinde hep birlikte iyi yaparız. Ya Avrupa maçı, lig maçı fark etmiyor. Takımda gerçekten çok inanılmaz derecede bir rekabet var. Bu da kesinlikle hocamızın başarısı. İyi bir uyum yakaladık içeride. Hedef birlikteliğimizi sağladık. Hangi yönde olduğumuzu biliyoruz. Hangi yola doğru gittiğimizi biliyoruz. İyi bir arkadaşlık ortamı var. Yani bu arkadaşlık ortamı da sahada aldığımız sonuçlara yansıdığını düşünüyorum yani.
Ceyhun Bey.
Hocamız ve ekibimiz gerçekten çok tecrübeli. Biz de çok şanslıyız onun ve ekibiyle çalıştığı için. Yani bana gerçekten dokunuşları fazla oldu. İlk defa bu mevkide oynuyorum ve bu mevkiden ne istediklerini biliyorum. Yani onun bana dokunuşları çok fazla. Oyun anlamında ve topsuz alanda inanılmaz derecede katkı sağlıyor. Kendisinin de tecrübesini biliyoruz zaten. Çıkarttığı oyuncuları da biliyoruz. Ben de yani onun bana verdiği görevleri sahada en iyi şekilde yaparak yani bir nebze daha olsa kendimi geliştirmek istiyorum.
Ahmet Bey.
Ya açıkçası yani oynayamadığım dönemler gerçekten benim için zor oldu. Ama ben hiçbir zaman, daha önce de söyledim, hiçbir zaman pes etmeyen bir futbolcuyum. Her zaman da yani bu kuralı kendime bir ant içtim. Yani oynamak, oynamamak önemli değil. Önemli olan takıma katkı sağlamak. Yani evet, o maç gerçekten bizim için zor oldu ama Mert abi de yani diğer takım arkadaşları da gerçekten çok iyi konsantre olmuştuk maça. Daha demin konuşmamda söylemiştim. Takımda gerçekten inanılmaz bir rekabet var. Ya bu da hocamızın başarısı. İyi bir uyum sağladık. İçeride çok iyi bir arkadaşlık ortamı var. Yani çok iyi bir yoldayız. İyi gidiyor. Umarım da sezon sonu finalinde çok iyi yaparız yani.
İsmail için başka soru var mı? Yoksa İsmail'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hocamızın değerlendirmelerine geçiyoruz.